Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte misafir hazırlığı vlog çekeceğiz. Bu yüzden de kalktım. Şimdi <laughs> markete gideceğiz. Marketteyken de çekeceğim. O zaman hemen markete gidip gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. <sighs> Hep de mutfaktayım. Ee, yıkanacak şeylerim var. Kurutmadan çıkacak kıyafetler var. Onları bir halledeceğim. Ondan sonra da onları direkt şuraya koyacağım. Buradan zaten şey yaparım. Şunu var ya kaç gündür değiştireceğim, değiştiremiyorum. Gidemedim değiştirmeye. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, buradaki nevresimlerim. Şimdi makineden çıkardıklarım. Bunları katlayacağım. Ama mutfaktaki işimi biraz halletmem lazım. Cemile'yi açacağım. Arkadaşlar bu arada bana bu robot süpürge ile alakalı çok soru soruyorsunuz. Burada böyle torbası var. Kendi bunu boşaltıyor. Şu anda bakın doluluk yani hiç dolu değil gibi bir şey. Bir ay olmadı aslında zaten. Ondan kaynaklı. Bu şekilde yani ben gayet memnunum. Hem siliyor hem süpürüyor. Bir de hızlı yani. O yüzden ben bunu çok seviyorum. Şimdi bunu açacağım. Bu evi silip süpürecek. Biz de hemen mutfağa geçeceğiz. Mutfağım arkadaşlar şu an şu şekilde. Bunları almıştım zaten marketten. Makinemi boşaltacağım. Şuradakileri sadece makineye koyacağım. Şunları zaten elimde yıkamıştık. Ee, bu şekilde yani. Ondan sonra işimize başlayabiliriz. Bunlar dünkü kahvaltıdan kalanlar yenir diye koydum ama yenmedi maalesef. O yüzden bunlar da gidiyor. Bir de dün şu şekilde bir fasulye çıkarmıştım. Buzlukta yer yok. O yüzden bunu yapacağım. Yarın yeriz. Bu sosisli pizza yaparım diye aldım. Ee, zaten ocağa kadar vakti varmış. Açmadım daha tabii ki. O yüzden vakti var. Zaten burada iş yok. Bu şekilde şimdilik. Kankiler arkadan süpürgenin sesi geliyor. Kusura bakmayın. Şimdi size e, kısa bir özet geçeceğim ne yapacağız hakkında. E, tostumu yaparken kısaca yapacaklarımızdan bahsedeceğim. Ne yapacağım önce biliyor musunuz? Hamurumuzu yoğuracağız. Poğaça yapacağım. Haşhaş, haşhaşlı bir poğaça yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra e, tatlı olarak magnolia düşündüm. E, benim için hem de kolay oluyor. Onun dışında artık kısır vesaire yapmak istiyorum. Onları da e, misafirlerim geleceği gün yapacağım. Yani yarın oluyor o da. Şimdi en azından poğaçamı falan halledeyim. Buzluğa da atacağım çünkü. Kurabiyem var, ondan yapacağım. Başka da şu anda bir şey yapmayacağım herhalde, aklıma gelmiyor. Bakın haşhaşlı poğaçam, sade poğaçam. Aynı hamurdan yapacağız bunları. Ondan sonra fırında kurabiyem, ay fırında diyorum, <laughs> buzlukta kurabiyem var, onlardan çıkartacağım. Kısır yapacağım. Tatlım var.
Evet arkadaşlar, tostum hazır. Yanında zeytin ve domatesle birlikte yiyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimi yedim. Ağırlık çöktü. Birazcık oturdum. Ondan sonra şimdi de kalktım. Artık mecburen kalktım. Her zamanki gibi önce size ben market alışverişimi göstereceğim. Marketin aldıklarımı inceledikten sonra da şey yapacağız. Ee, buraları toplamaya geçeceğiz. Şöyle bir labne aldım arkadaşlar. Çoğu tatlıda labne kullanıyorum ben. Hani magnolia olsun, cheesecake falan yaparken lazım oluyor. Bir de evde labne bitmişti. O yüzden bu şekilde üçlü aldım. doksan T L'ydi bu. Sonra şu şekilde iki tane krem aldım. Ay. Biri yüzde on sekiz yağlı, biri yüzde otuz beş yağlıymış. Yani ne fark olur bilmiyorum. Yağ az olunca tatlılarda kullanılıyor. Ondan sonra bir tane de kedi dili aldım. Ben de böyle yarım paket kadar vardı. Bir tane daha alayım dedim. Biraz tatlı yaparken iyi oluyor. Şöyle vişne aldım. Vişneli brownie yaparım diye. Bir de frambuaz aldım. Frambuazlı cheesecake yaparım diye. Ondan sonra bir de haşhaş aldım. Haşhaşı da ne için aldım arkadaşlar? E, haşhaşlı poğaça yapacağız ya. Evde haşhaşım var ama hani bilmiyorum. Gene lazım olur. Daha sonra yine yaparım. Biter falan yetmez diye aldım. Yarım paket bir haşhaşım var evde. İki tane süt aldım. Süt her zaman lazım zaten. Çay aldım. Çubuk. Lup bakıyor. Oluyor yani. Kenarlarından poşet bile çay olmuş. Maalesef, maalesef, maalesef. Bu şekilde. Arkadaşlar öncelikle iki su bardağı süt koyacağız. Ee, bunları ılıtacağız. iki su bardağı süt. Çünkü ılık yazıyor. Ben birkaç kez yaptım ama ılık yapmadım. O yüzden hamurum şişmedi. Şöyle hemen. Biliyorsunuz bende su bardağı olmadığı için şu ölçü kaplarını <laughs> çok kullanıyorum. Hemen ben sütümü ılıtmaya götürüyorum. Öbürüne çok üşeniyorum. Gelmedi. Arkadaşlar zor koşullar altında yağ doldurdum. Ama gerçekten zor oldu. Şimdi sütüm ılıdı. Yumurta, şeker, tuz ve mayamı getireceğim. Şöyle. İki tane yumurta beyazı arkadaşlar. Beyazı buraya, sarısını da ayıracağız üzeri için. Ay, ayıramadık sayısını, sarısını tam oradan alacağım.
Şaka mıydı? Şöyle sarısını da alıyorum. Öbürkünü de mümkünse <laughs> yumurta hiç sevmem. iki yemek kaşığı da tuz koyacağım arkadaşlar. iki yemek kaşığı da tuz. Sütümü de ekliyorum arkadaşlar. Ilık süt. Kankiler şimdi bu mayamıza sıcak su döküyoruz. Tam mayamızı böyle açacağız. Ondan sonra bir su bardağı daha sıcak su ekleyeceğim. Ee, bunun içine. Sonra da unu koymaya geçeceğiz. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar bayağı bir açıldı. Şimdi ekliyorum. Yine zaten yoğrulurken de bayağı açılacak. Hemen ekliyorum şöyle. Sadece bir karıştıralım. Su bardağı kadar su ekliyorum. Ay su diyorum. dört su bardağı kadar un ekliyorum. Geri kalanını da kontrollü olarak ekleyeceğim yoğrulduktan sonra. dört su bardağını ekleyip hemen yoğurmaya bırakacağım bunu. Tuzunu evet, tuzunu da yapacağız. Taze fasulye yapacağız birazdan. Arkadaşlar peteğe yakın bir yere hamurumu koydum. Şimdi burada yağımı koydum. Soğanlarımı da koyup hemen taze fasulyemi yapacağım. Arkadaşlar bir tık ağladıktan sonra soğanlarımı ekledim. Bir yağ sıçradı elime arkadaşlar. Yandım vallahi. Çok yandım. Arkadaşlar bu arada şunlar nasıl olmuş? Ben bunu yeni aldım. Şuradan şeyleri var. Vidalarını bayağı bir sıktım ama gevşemiş herhalde. Biraz sıkı gevşiyor muydu bilmiyorum. Yapıştırmalı. Yapıştıramam sandım aslında ama gayet güzel oldu. Düşmedi çok şükür. İnşallah da böyle devam eder, düşmez diyorum. Birazcık da buna ben domates sosu ekleyeceğim arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter.
Kankiler bu aşamada tuzunu vesairesini atalım. Bir saniye. Bunlar da sığmadı şeylerime. Yani sığıyor ama zor sığıyor. Şöyle koymam lazım. Kapağı tam kapanmıyor falan yani. Arkadaşlar yemeğim pişiyor. Şimdi kendi kafamdan uydurma bir tarif yapacağım. Şu kremayı kullanacağım. Bu pastacı kreması. Bunu kullanacağım. Bu da pişerek oluyor. Şöyle bir. Şöyle iki su bardağı oldu arkadaşlar. Şimdi bunun altını e, şu en kısıkta yapalım. Altını böyle e, kısık derecede açıyoruz. Sonra da şöyle bir çırpıcı kullanıyoruz. Bunu güzelce kremamızı yapacağız. Bisküvi, frambuaz falan kullanacağım arkadaşlar bunda. Ben güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Bunu yapayım ben. Biz de kaselerimi hazırlayalım bir yandan. Pastacı kremam bu şekilde oldu arkadaşlar. İçerisine çok az bir şey, böyle bir, bir yemek kaşığı kadar tereyağı attım. Margarin yazıyordu ama ben tereyağı attım. Onu da güzelce eritiyoruz içinde. Benim tenceremden kaynaklı şu anda herhalde az gibi gözüküyor. İnşallah az değildir. <laughs> Kendim de avutabiliyorum yani. Her biri için ikişer kaşık olacak şekilde alt taban yapacağım. Bunun için de hemen şuna bisküvilerimden koyacağım arkadaşlar. Bir, iki, üç, beş, iki, üç. İlk bu şekilde oldu. Daha önce Instagram'da şey yaptığım için bunu yaparken bu şekilde arkadaşlar. O yüzden Instagram'da takip edip kanalıma abone olmayı lütfen. Şuna şöyle bir atayım.
Salça gibi gözükecek arkadaşlar. Şimdi şuraya alacağım. Frambuazlarımı ekledim. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. beş yemek kaşığı şeker ekleyeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. iki yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Şöyle tepeleme dolu dolu ekleyebiliriz. Şöyle. Arkadaşlar fırınımızı ısınması için açtık. Şimdi ben poğaçalarımı yapmaya başladım. Şu şekilde e, BİM'den haşhaş ezmesi aldım. Gelincin haşhaş ezmesi filede, BİM'de vesaire satılıyor. Ondan koyuyorum. iki yemek kaşığı şeker, bir su bardağı da veya yarım su bardağı kadar haşhaşa bağlı sıvı yağ koyuyoruz. Sonra ellerimizi yağ bulandırıyoruz. Şöyle açıyorum sonra bunu. Bir tık ince olacak. Zaten e, kalınlaşıyor. Şöyle. Dörde bölüyoruz. Büyüklüğüne göre yani dörde bölmek zorunda değiliz. Sonra bu şekilde üzerine sürüyorum. Bir yandan da fırına yaptım. Fırın ısınıyor arkadaşlar. Sonrasında bu şekilde çeke çeke ne yapıyorum? Hamurumu sarıyorum. Bu şekilde oluyor son hali. Bir tepsi haşhaş yapacağım. Bir tepsi de sade yapacağım arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci gün. Dün misafir hazırlığı yapmıştık hatırlıyorsanız. Evi süpürdüm, sildim arkadaşlar.
Ee, şu anda işte birkaç odayı süpürdüm, sildim. Birkaç odayı da robota süpürüp sildiriyorum. Şimdi mutfağı hiç ellemedim, süpürmedim de. Sadece balkonu süpürdüm. E, mutfakta kısır falan filan yapacağım. Mutfaktaki işim bitsin, en son mutfağa şey yapacağım. Banyoyu sildim, süpürdüm. Bir duşa gireceğim. Duş aldıktan sonra şey yapacağım. Şimdi kısır yapacağız sizinle birlikte. O zaman hemen kısır yapmaya. Hatta öncesinde makineyi boşaltıp bir mutfağı toparlayayım ortalığı. Ondan sonra kısır yapalım. O zaman hemen geçelim videoya. Bir yandan da bir gece masalı izliyorum. Arkadaşlar şimdi makineyi falan boşalttım. Birazcık filmimi kısayım. Bir yandan da bir gece masalı izliyorum. Dün akşam izleyemedim. Kuzenim askere gitti de onun nöbeti vardı. O yüzden izleyemedim dün. Kısır şimdi yapacağım da herhalde şey yapmayacağım. Domatesini falan koymayacağım. Yanır diye. Biraz kendi geri koyup onun dışında kalır yani. Allah'tan ki dün her şeyi yaptım yani var ya. Yoksa bugün işim zordu. Bugün sabah ben kalkamadım. Arkadaşlar bayağı geç kalktım yani. O yüzden de iyi ki dün halletmişim her şeyi. Güzel oldu diye. Nasıl gitti yapmışlar. Ben daha fazla olması gerekiyor. on beş dakika sonra da on beş dakika. Buraya bir yeni havlu getirip geleyim ben. Arkadaşlar e, önce soğanlarımı doğrayarak başlayacağım. Arkada çaycı çalışıyor. O yüzden de birazcık ses var. Kusura bakmayın. Bilerek ince doğramaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bunları da bu şekilde yapıyorum. Bugün bu arada demleme usulü yapacağız arkadaşlar kısır. Annem hep öyle yapıyor. Ben öyle çok seviyorum. O yüzden de bu şekilde yapacağız bugün. Hemen geçelim. Öncelikle zeytinyağımı ekleyeceğim. Yani zeytinyağı, bakar mısınız şuna? Bu şeyden bıktım ya ben. Bu şeylerden bıktım gerçekten. Şuraya alacağım sizi böyle. Bunların üzerine soğanlarımı ekliyorum. Hemencik soğanlarımızı ekleyelim. Arkadaşlar soğanlarım sarardı. Şimdi üzerine şöyle bir salça ekliyorum.
Timur'la görüntü
Birazcık da sarımsak ekleyeceğim.
Gerilmişsiniz.
Ben bu şekilde ekliyorum. Normal sarımsak da ekleyebilirsiniz.
Vallahi bu magazinciler bizimkilerin anlamadı.
Bir kere çok çıkmıştı. O yüzden az eklemeye çalıştım.
Benim yüzümden mi?
Bu şekilde.
Benim yüzümden.
Sarımsağımı da ekliyorum tat versin diye.
Benim yüzümden. Ben, ben de değişebilirim sandım, güvenebilirim sandım. Ama ben de tam olarak güvenmiyorum sana. Sen de benden bir şeyler gizlemeye devam ediyorsun. Bahar, ben senden bir şey gizlemem. Sana ilacı verdikten sonra da ikinci kez reçete yazdırdığını biliyorum hala. Timur söyledi. Yani ben onun canını yaktım. O da beni en güvendiğim yerden vurmak istedi. Başardı da. Ne söylersen problem de. Yani işte. Ya ben sana dedim de yani hastanede açıklama gösterdim, şey yaptım, şey yaptım. Cemil, bu hastaneden, ya bu da hastanede
Şimdi üzerine iki su bardağı köfteli bulgur ekliyorum arkadaşlar. iki su bardağı kadar. Bir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, zili açarak bildirimleri açabilirsiniz.
Şöyle iki. Güzelce donduruyorum şöyle. Böyle güzelce bir şey yapıyorum. Karıştırıyorum önce.
Şimdi canım arkadaşlar bir su bardağı ve iki de demeyeyim. Normal su bardağı ekleyelim. Evet, şu kadar bir şey ekliyorum. Ben bakacağım. Bu şekilde. Altını bayağı bir kapatalım. Hatta bunu başka bir yere alıp kapatalım altını. Çok şarkı etrafı. Normal şu anda. Bu herhalde buna uygun aynen. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu şekilde. Çok az bir şey daha su ekleyeceğim. Neye göre olur ben de bilmiyorum. Ekliyorum kendime göre. Kafama göre. Şimdi en küçüğünü alacağım. Baharatları da ekleyip kapağını kapatacağım. Demlemeye bırakacağım. Baharat olarak şimdi arkadaşlar ben ne ekleyeceğim biliyor musunuz? Öncelikle pul biber ekleyeceğim biraz. Pul biber. Şöyle pul biber. Nane. Nane. Tabii ki tuz. Biraz şöyle iki kaşık kadar şöyle tuz ekliyorum. Nane ekliyorum, pul biber. Çok az karabiber ekliyorum. Pul biberi zaten eklemiştim. Çok az bir karabiber. Çok az. Tamam, ben başka bir şey eklemeyeceğim. Güzelce karıştıracağım. Baharatlarla birlikte demlenmeye bırakacağım. Bu arada altını kapatacağım. Altını kapatıp, kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan ben kurabiyeleri hazırlayacağım. Kurabiyeler için benmari usulü e, çikolatamızı eriteceğiz. Şöyle bir tane kare çikolata eriteceğim bunun için. Bir tane yeter diye düşünüyorum şimdilik. Bakalım. Bunu bir eriteyim. E, robot boşaltıyor arkadaşlar haznesini. O yüzden bu kadar ses çıkıyor. Evet, koydum. Kurabiyemi de oradan hazırlayacağım hemen. Onun dışında şu anda çayımı demledim. Güzelce kapatayım. Bu şekilde şimdi başka şu anda yapacak bir şey yok. Ben poğaçaları niye yapamıyorum arkadaşlar ya? Ama şey de olabilir. Neden olabilir biliyor musunuz? Hmm. Ben makinede yoğuruyorum. Makine çok sıcak veriyor. <coughs> Döndükçe çok aşırı sıcak oluyor. Makine demir olunca. O sıcaklık hamura geçiyor. Bence o yüzden güzel olmuyor diye düşünüyorum. Bundan sonra kendim yoğuracağım.
Hatta yarın deneyebiliriz, kendimizi yorabiliriz. Şimdi e, kısırın malzemelerini hazırlayalım. Bütün hepsini zaten yapmayacağım. Şimdi yarısını yapacağım. E, akşam misafirlerime yapacağım kalanını. Birazcık şunu alalım doğrayıp sonra da şey yaparız. Arkadaşlar marullarımı doğruyorum. Belki biraz daha eklerim marul. Ama yeter gibi. Yeter yeter. Bir tane salatalık doğrayacağım. Ben doğruyorum. Çok boya aslında bunun da. Bu şekilde ben de yıkayarak artık kullanıyorum. Annem arkadaşlar annem geldi. Poğaçalarım çok sert olduğu için bana hamur yoğurdu. Bu şekilde böyle battaniye sardım sıcak olsun dedi. Bu şekilde mayalanıyor. Birazdan şişecek, sonra ben alacağım bunu. Ben de o sırada mutfağı biraz toparlayayım. Bak bu şekilde. Birkaç bir şeyler yedik şöyle. Kısır yaptım. Çok güzel oldu. Şunu da akşama yapacağım. Kurabiyelerim böyle.
Kahve yapmıştım. Kahve makinemi kapatayım. Kendim içmedim de annemlere yaptım. Ben size tatlının son halini göstermemişim. Bu şekilde oldu. Yandan bu şekilde gözüküyor. Gerçekten çok beğendim. Güzel oldu ya.
Başkası taksın istemedim. Benden
Arkadaşlar kısırımı yaptım bu şekilde. Bunlar çerezler için, bunlar kısır için. Tabak, çay, <laughs> bardaklarımı da hazırladım. Şimdi burada çerezleri hazırlıyorum. Bu şekilde güzelce temizledim her yeri. Çekemedim. Biraz hızlı hareket etmem gerekiyordu. Bu şekilde tabaklarımızı hazırladım. Tatlılarımızı çıkarıp süsledim. Şunların üzerine birer şey örteceğim. Peçete örteceğim şimdi, yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmeye karar verdim. Çünkü çok uzun oluyor. Çok uzun olduğu zaman da sıkılabiliyorsunuz. Bu yüzden de şimdilik bu kadar diyorum. Ee, yarın değil, sonraki gün de misafirim gelecek. Onu da video ayrı gelecek. Aslında bir video çekecektim ama çok uzun ve sıkıcı olduğu için tek video çekmeye karar verdim. Yani iki video çekmeye <laughs> karar verdim. Ayrı ayrı olacak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.